Ev Bitkilerim kanalından merhaba, evime ve kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle orkide yaprağından yeniden bir orkide üretme tekniği ve işlemi paylaşacağım. Bildiğiniz gibi ben daha önce orkide yaprağından orkide üretme işlemi yaptım ve başarılı oldu. Şu anda o orkidem 4 yaprak, o yaprağım 4 yaprak şeklinde gövdeli ve köklü bir şekil aldı. Hatta çiçek dalı çıkarmaya başladı. Biraz sonra bir başka videoda da onun şu anki saksısında gelişimini çok beğenmiyorum. Onun saksı aktarımını da yapacağım. Onu da bir başka videoda sizinle son halini paylaşmış olacağım. Şimdi orkide yaprağından orkide üretimi yapmak için ilk aşamamızı yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi öncelikle tarçınımıza ihtiyacımız var. Tarçın, şöyle orkidemizi kenara alalım. Tatlı kaşığımız. Evet. Şöyle tarçınımızdan bir tatlı kaşığı aşağı yukarı suyumuza şöyle bir kabın içine ekliyoruz. Üzerine bakın şurada gördüğünüz gibi içinde yumurta kabukları var. Yumurta suyunu ekliyoruz. Şöyle bir su bardağı kadar yeterli. Daha sonra bunu güzel bir şekilde şöyle suyumuz kaynar. Kaynadı, aldım, balkona getirdim ve tarçınımızı içine ekledik. Böyle aşağı yukarı 1 veya 2 su bardağı suya, daha sonra bu tarçınlı ve yumurtalı suyu sulandırıp bitkilerimize gübre olarak da kullanacağız. Onun için şu anda hiçbir sıkıntısı yok. Bu şekilde kaynar suyumuzu döktük. Tarçınlı suyumuz bu şekilde bir 15-20 dakika bekleyecek ve tarçının içindeki ana maddeler ve biliyorsunuz ki tarçını köklendirme hormonu olarak kullanılmakta ve birçok köklendirme hormonunun ya da köklendirme sıvısının içerisine tarçın içindeki maddeler eklenmekte. Şimdi biz bu şekilde bunu bir 10-15-20 dakika bekleteceğiz ve soğumasını bekleteceğiz. Soğumasını beklerken şöyle, şimdi dün benim şöyle BİM'den aldığım, indirime girdiği için BİM'den satın aldığım ve bu işte kullanmak için yapraktan üretme işleminde kullanmak için indirime girmesini bekledim. Ve indirimden aldığım bu indirimli orkidemin yapraklarından kullanacağım. Yalnız tabii ki marketlerin şöyle bir şeyi var arkadaşlar. Ürün gelen çiçekler orada uzun süre susuz ya da poşetlerin içinde beklediği için kökleri havasız kalıyor ve kök çürümesi oluşuyor çok beklediği için. Zaten atıl duruma geçmeye yaklaştığı için marketler ona indirim uyguluyorlar. Şimdi hemen ben bu orkidemin toprağını bir poşetin içerisine alacağım. Şöyle akşam getirir getirmez ben birkaç saat bunu balkonda beklettim. Beklettikten sonra hastalık falan var mı diye iyice kontrol ettim. Hastalık yok. Sadece hemen köklerini kontrol ettim. Köklerinde şöyle boşaltayım, siz de görün. Şu şekil almış. Pek bir kökü kalmamış. Şurada bir tane onu koruyabilecek bir kökümüz var. Bu kökü de biz gözümüz gibi koruyacağız. Şimdi orkide yaprağından orkide üretimi yapacağımız için bundan yaprak almak zorundayız. Bunu da çok dikkatli bir şekilde yapacağız. Şöyle şöyle hafif elimizle baskı uygulayarak incitmeden bu şekilde bir yaprağımızı aldık. Bunlarla deneme yapacağız şimdi. Uygulayacağımız işlem başarılı olacak mı diye. Orkide zaten şu anda kök kaybını kaybettiği için ve şu şekilde de ölmesin diye markette aşırı bir sulamaya maruz kaldığı için orkidemiz burada böyle bu şekilde birazcık yumuşama olmuş yapraklarında. Şimdi ben onu evdeki bildiğim kürlerden uygulayacağım ama ondan bir yaprak daha almak istiyorum. Sağlıklı bir yaprak uygulama yapabilmek için. Şöyle yine göstereyim size şu aşağıdan. Şöyle.
Şöyle bir yaprak daha aldık. Gördüğünüz gibi yapraklar biraz markette hırpalandığı için çok sağlıklı gözükmüyor. Şu yaprağı da alacağız. Şu yaprağı. Gerisi orkidemize kalsın. Altında da zaten şeyi var. Şurada göründüğünüz gibi çiçek dalı. Şimdi benim işime yarayacak aslında bu yaprak en sağlıklısı. Bunu alabilmem için biraz bayağı bir çaba gerektiriyor. Şöyle çiçek dalı olduğu için biraz zor oluyor bu. Şu taraftan da şöyle gireceğiz. Çiçek dalını incitmemeye çalışacağız. Bu çürümüş bir yaprak olsaydı çıkarımı daha kolay olacaktı. Şimdi bu şekilde de bu yaprağımızı aldık. Şimdi bu orkidemizin böyle bir süre kendini toparlaması ve eski sağlığına kavuşması için bir süre bu tarçınlı suyumuzdan onu da bekleteceğim. Şimdilik onu şöyle bir kenara bırakıyorum. Toprağımızı da alıyoruz. Şimdi tarçınlı suyumuzun iyice soğumasını bekleyeceğiz. Bayağı bir soğudu. Ama hala sıcak. Şimdi ben bir ara vereceğim. Bunun soğumasını bekleyeceğim. Bir 5-10 dakika sonra tekrar geri geleceğim. Tarçınlı suyumuz soğudu. Şu anda buz gibi oldu. Şimdi onu şöyle süzgeçle süzeceğiz. Bu şekilde. Süzdüğümüz suyumuzun şöyle bir güzel tekrardan bir karıştıracağız.
Şimdi bu orkidelerimiz için fazla olacak bu su. Onun için şöyle fazla olanını şu kaba geri alacağız. Orkidelerimiz için aşağı yukarı bu kadar bir su, hatta bu bile fazla. Şu yeterli. Şimdi süzdük. Fazlasını aldık. Bunu çiçeklerimize şey olarak kullanabiliriz. Gübre olarak kalanını. 5 litrelik suya, litrelik şöyle bir bidona boşaltıp üzerine su doldurabiliriz. Bu şekilde çok faydası olacaktır. Şimdi ben şöyle bir karışımını yapayım. Tekrardan bir karıştırayım. Şöyle. Şurası ıslak olduğu için şöyle şurada karışımını yapalım. Tarçınlı su. Çabuk soğuması için içine buz da atabilirsiniz. Ben öyle yaptım. 6-7 tane buz içine atınca hemen soğudu. Şimdi bu yapraklarımızı şöyle bunun içerisinde en az şu şekilde yaprak kısmı, hatta şu köksüz kalan ve şu şeyini çıkarayım. İndirimden aldığım orkidemi bakın nasıl köklendireceğini de göreceksiniz. Sizinle bunun videosunda ileriki tarihte paylaşacağım. Şuradaki kabın içindeki suya bırakayım onu da. Hem de bir şey olmuş olur ona. Su kürü. Şöyle onu şöyle kenara alayım. Buna da bu şekilde bir su kürü uygulamış olduk. Çünkü o bayağı bir markette besinsiz, gıdasız, hatta ölmesin diye fazla sulandığı için kök kaybı yaşamış. Şu yaprağımız düzeltelim. Evet. Bunlar bu şekilde 30 dakika bekleyecek. 30 dakika sonra tekrar neler yapacağımı sizlere anlatacağım. 30 dakikalık süremiz doldu. Hemen yapacağımız işlem şu.
İyice yaprağımıza bunlara da aynı şekilde. Bu yaprağımızda çok ümit yok gibi ama yine de denemesini yapacağız hepsini birlikte. Şu da. Şimdi hemen diğer işleme geçiyoruz. Yapraklarımızı şöyle havlu peçetenin arasına alıp fazla sularını alacağız. Buna mecburuz. Çünkü bunu yapmadığımız takdirde yaprakta mantar hastalığı oluşacak. Şöyle havlu peçetenin arasında, arada kamerayı unutup çekiliyormuş gibi kenarda yapıyorum arkadaşlar. Henüz alışamadım. Şöyle size bir tanesini göstereyim. Ben diğer hepsini aynı işlemi uygulayacağım. Ah, düşürdük. Sonra şöyle makyaj pamuğuyla iyice hiç ıslaklık kalmayacak şekilde temizledikten sonra şunu kök çürümesi ve mantar oluşmaması için diş macunundan şöyle hatta şu arasına bile, şu ayrıldı ya yaprak, şu arasına da şöyle, sabah çekim yapıyorum ya, sanki insanları uyandıracağım gibi sessiz konuşuyorum. Şöyle koyduk diş macununu. Bunu şöyle bir kenara bırakacağız. Şu şekilde diş macunu olan kısmın iyice kuruması ve sertleşmesini bekleyeceğiz. Şu anda bütün yapraklara diş macununu uyguladım ve kuruttum. Bakın şimdi şöyle dokunayım. Diş macunu bulaşmıyor. Şimdi hemen ekim işlemine geliyoruz. Nasıl bir ekim uygulayacağız? Şöyle bir tane orkide saksımız var. Bu orkide saksımıza Altına şöyle birazcık şuradan orkide toprağı ekliyoruz. Üzerine şöyle yosunumuz var. Yine o tarçınlı suyumuzdan şöyle yosunumuzu ıslatıyoruz. Hafif sıkıyoruz. Sonra bu yosunumuzu şu şekilde koyuyoruz. Sonra orkide yapraklarımızı yosunun şöyle ortasına bir delik açarak şöyle şöyle bırakıyoruz. Yaptığımız işlem bu kadar. En son bir işlemimiz kaldı. En son olarak da aynı sıvımızı fısfısa koyduk. Bardaktaki sıvımızı şöyle fısfısladık. Ve bu işlemi arada nemini kaybettikçe yapraklara yapacağız. Artık kesinlikle hiçbir şekilde yosuna su vermeyeceğiz. Tek sulama sistemimiz fısfısla olacak. Ve şöyle bir tane şu şekilde bir buzdolabı poşetinin içine geçirip yapraklardaki fazla nemi alalım. Küflenme olmasın. O nem onlara yeter. Şöyle buzdolabı poşetinin içine geçirip balkonda serin bir yerde şu şekilde ağzını bağlıyoruz.
Yalnız şöyle kürdanla delikler açacağız. Biraz şöyle yırtalım. Bu şekilde orkide yapraklarımızı arada fıs fısla yaprakları nemlendirerek köklenmelerini sağlayacağız. Bunun sonucunda yine sizlerle paylaşacağım. Burada olduğunuz, beni izlediğiniz ve tekrar kanalıma gelip tekrar tekrar videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Abone olmayı, paylaşmayı, beğenmeyi, güzel yorumlar yapmayı ve arkadaşlarınıza kanalımı tavsiye etmeyi unutmayın. Hoşça kalın, dostça kalın. Sağlıklı hayırlı ve hayırlı günlerde buluşmak dileğiyle sevgiyle kalın.